Bulunduğumuz durumun farkındayız. Oynayacağımız maçın öneminin farkındayız. Hep beraber, oyuncularımızla beraber, camiamızla. Ama maalesef son iki maçta taraftarlarımızı mutlu edemedik. Bu da bizleri inanın daha çok üzüyor. Ama şu anda hafta sonu Sivas'ta oynayacağımız maçın birçok açıdan çok önemi var. Onlar da biz de mevcut alt sıralardan bir nebze olsun yukarı çıkabilmek adına kazanmak isteyeceğimiz bir maç. Onların da kazanmak isteyeceği bir maç seyirciler önünde. Soğuk bir havada, böyle bir havada oynanacak. Zor bir şartlarda oynanacak ama biz her duruma en iyi şekilde hazırlanıp umarım bu maçla beraber 3 puan alıp 3 puanla dönüp seyircimizi, Konyaspor taraftarını mutlu etmek istiyoruz. Amacımız bu olacak.
We are everybody aware that this will be probably one of the crucial games in our season.
Aslında hepimiz farkındayız, sezonun çok önemli bir maçı bu.
We are preparing well, we are analyzing with our staff the game, so yeah, we will do everything what is necessary to bring the positive result from Sivasspor, but we know also that the conditions there will be very hard. Yeah.
Taktik ve teknik anlamda aslında iyi bir, ciddi bir hazırlık sürecinden geçtiğimizi söyleyebiliriz. Burada hepimiz önümüzdeki deplasman maçının ciddiyetinin, boyutunun ne olduğunu farkındayız. Fakat burada elbette gözümüzü korkutan unsur tabii ki Sivasspor'daki soğuk hava koşulları.